Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle SolidWorks'te eğri ile çoğaltma komutunu işleyeceğiz. Öncelikle yeni dedim. Bir parça açıyorum. Parçaya onay verdim. Eğri ile çoğaltma, kenar hatları keskin olmayan bir çizim yapacağım spline ile ve bunu kenarına çizmiş olduğum bir katıyı çoğaltmaya çalışacağım. Bunun için üst düzleme bir çizim açıyorum. Çünkü dairesel çizimlerde üst düzlemden bakmak daha kolay ve rahat çizim sağlar. E, spline komutunu alıyorum. Spline komutunu aldım ve kenar hatları keskin olmayan bir çizim yapacağım. Şöyle rastgele bir çizim yapıyorum. Yaptım. Buna onay verebilirim. İstersem buradan tekrar düzenleyebilirim kenar hatlarını. Unsurlardan katı yapıyorum. yirmi milimetre yaptım ve on milimetre de olur. Buna onay verdim. Daha sonra üst yüzeyine bir çizim açıyorum. Şimdi bu kenarı ötelemem gerekiyor İç tarafa doğru. Ondan sonra ötelediğim kısım kadar da bir ekstrüzyonla kes yapacağım. Bunun için önce objeleri dönüştüre bir kere tıkladım. Objeleri ötele dedim ve kenar çizgimi seçtim. Dışarı doğru bana bir öteleme gösteriyor. Ben dışarı doğru değil, içeriye doğru istiyorum. Yani tersine doğru bir öteleme işlemi benim için gerekli. on beş milim ideal olur. Buna onay verdim. Daha sonra objeleri buda komutuyla şurayı seçmem gerekiyor. En yakınına kırp komutu aktif burada ve dışarıdakini seçtiğim zaman ne olacak? En yakınını seçmiş olacak. Mavi olduktan sonra onay verip unsurlardan ekstrüzyonla kes komutuna girdim. Burada on milimdi zaten benim katım. Tamamını patlatabilirim veyahut da bir kısmını kesebilirim. beş milim kadar patlatayım. Buradan kör ile patlatıyorum. Onay verdim ve şeklim şu an şu şekilde oldu. Şu kadarcık bir kesme işlemi yapmış olduk. Daha sonra ötelediğim kısma bir çizim açıyorum. Burada herhangi bir çizimi çoğaltmaya çalışacağım. Altıgen veya bunu beşgen diyelim.
Yaklaşayım. Şuraya bir beşgen çiziyorum. Çizdim. Buna onay verdim. Daha sonra unsurlardan ekstrüzyon ile kes. Tamamını patlatayım. Tümünden bu seçeneklerin hepsini işlemiştik. Ve bunu patlattım. Şu an çizimim şu halde. Daha sonra buraya çizmiş olduğum ekstrüzyonla kes komutunu bu hat boyunca uygulamaya çalışacağım. Bunun için unsurlar bölümünde doğrusal çoğaltmanın altında eğri ile çoğaltma komutumuz var. Burada bizden yön istiyor. İlk parametrelerimizde yönü içerideki hat boyunca seçiyorum. Yönü şu an sol tarafa doğru gösteriyor. İstiyorsam bunu sağ tarafa doğru da yapabilirim. Buradan yapmam gereken yönün üstüne tıklamak. Bakın on adet yapmış olduğum ekstrüzyonla kesi eşit aralıklara bölerek bu hat boyunca oluşturdu. Şimdi şuraya dikkat edelim. Eğri yöntemi eğriyi ötele dedik. Hizalama yöntemi ise şu an eğriye teğet gözüküyor. Eğer çekirdeğe hizala dersek bakın burada bir ufak bir değişiklik oluyor. Onu çekir, kendisini çekirdeğe göre hizalıyor. Biz burada eğriye teğet diyelim. Bir aşağıda eğer sizde gelmediyse unsurlar ve yüzler, buradan unsurları seçmek için şunu kullanabilirsiniz. En son yaptığım ekstrüzyonla kes kesi veyahut da böyle değil de yüzleri seçmek istiyorsanız tek tek yüz seçmemiz gerekiyor. Birinci yüz, ikinci yüz, döndürelim. Üçüncü yüz. Tek tek bu şekilde yüzleri de seçebilirsiniz. Bu şekilde. Daha sonra aşağıda atlanacak örnekler kısmı var. Atlanacak örnekler kısmına eğer istemediğiniz bir örnek varsa bunu da ne yapıyorsunuz? Çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde onay verip veyahut da birazcık daha atlatalım, görsel olsun. otuz diyelim. Bakın atlanacak öğeler kısmım yine oralar boş kaldı. Buradan varsa yine atlanacak öğe, onları ekliyoruz ve daha sonra buna onay veriyoruz. Çizimimizi bu şekilde yapmış oluyoruz. Arkadan da bakalım. Arkadan da bu şekilde gözüküyor. Ön taraftan da bu şekilde gözüküyor. Bir sonraki komutta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.